Montaj kasetlerle alakalı e, bir adli sürecin başlatıldığını açıkladılar. Şu anda bu adli süreç işliyor.
Ses kayıtlarının montaj olduğunu söylediniz. Bunlarla ilgili bir tespit edilmiş bir belge var mı? Yani olduğuna dair bir belge alındı mı?
Ben montaj olduğunu biliyorum. Adli süreci işletecek doğrudan e, çalışmayı yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait. Adli süreç olduğu için de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki e, çalışmalar gizlidir. Komisyon üyeleri soruşturmanın gizliliğine riayet etmek kaydıyla ne yapabilirler? Bu dosyadaki bütün evrakı inceleyebilirler ve savcı yetkisiyle donatılmış olarak bunu yaparlar. Tutukluluk süresini on yıldan beş yıla indiren düzenleme sadece tutuklulara uygulanır. Karardan sonraki kısım hükmen tutukludur. Bizim beş yıla indiren düzenlememiz hükmen tutukluları kapsayan bir düzenleme değil. Ama bu gerekçeye dayanmasını ben işin doğrusu uygulamamız bakımından doğru görmüyorum.